Görmek istemiyorum abi. Hatta başkanıma dedim, başkanım ya bizim bayraklar inmiş, şunlar çoğalmış dedim.
Seçim çalışmalarını sürdüren C H P Bodrum İlçe Örgütü, Muğla Milletvekili adayı Profesör Doktor Nurettin Demir ve Ömer Süha Aldan ile birlikte Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon'u makamında ziyaret ettiler.
Karşıya bayrak asıp tutanak tutmuşlar. Çünkü karşıya karşıya asmak yasak.
Milas'taki ilçe seçim planı Milas
İzmir'in her tarafında var. Ana caddede de var karşıdan karşıya. Ben hafta sonu İzmir'deydim.
Biliyorum. İlçe seçimin belirlediği alanlar asılı.
Yani.
Milas Milas'taki girişte görüyorsunuz.
Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon tarafından karşılanan C H P'li konuklar ile Başkan Kocadon arasında Bodrum kamuoyunda çok ses getirecek sıcaklıktaki diyaloglar dikkat çekti.
Mutlu oluruz abi.
Tabii tabii.
Diğer diğer şeyi ben yüzde ellileri, yüzde kırk dokuzları başarı saymam.
Tabii. Tabii ki olabilir.
Bak açık ve net söyleyeyim yani eğer.
Vallahi bir, bir
Ziyarette yaptıkları açıklamada Bodrumluların kendilerine kucak açıp destek vermelerinden memnun olduklarını dile getiren C H P Muğla Milletvekili adayları Profesör Doktor Nurettin Demir ve Ömer Süha Aldan, belediyelerin yaşadığı sorunları bildiklerini, C H P iktidarında yerel yönetimlerimizin bu sorunların çözümü için hazırlanacak projelerin içinde yer alarak belediyelerin rahat nefes almaları için gayret sarf edileceklerini söylediler.
beklentimiz e, Bodrum. E, Bodrum'a çok güveniyoruz. Fethiye'nin bir kere kimyasını bozduk. Yani biz e, en azından bir, en az dört diyoruz ama beşi de neden olmasın diyoruz.
Tabii. Yani Fethiye'de
Böyle. Yani bu Bodrum'dan beklenti herkesin fazla.
C H P Muğla Milletvekili adaylarının her birisinin birbirinden değerli insanlar olduğunu dile getiren Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon'un sonrasında yaptığı açıklamalar ise çok çarpıcıydı.
bizim e, Demokrat Parti'nin Beyler hocamız var. İkinci sırada. E, zaten yüzde iki Türkiye genelinde bir oy alırsa başarı demektir Demokrat Parti için.
Bak araba bende ya, orada bulurum.
E, tabii korkumuz şu, ya bu, benim en büyük korkum o. Şimdi biz tabii direkt deklare olarak söyleyemiyorum ya C H P'ye oy atın diye. İşte inandığımız, güvendiğimiz insanlara söyleyebiliyoruz.
on yıldan fazla bir süredir Demokrat Parti'den belediye başkanlıkları yapan Kocadon, konuşmasına C H P'yi kastederek, "Yarımada bazında hedefimiz yüzde seksen beş oy almak. Bizim hedefimiz bu. Bunu başarırsak mutlu oluruz. Diğer yüzde ellileri, yüzde kırkları ben başarılı saymam" diyerek başladığı konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Yarımada bazında hedefimiz yüzde seksen beş oy almak.
Adam asmıyorlar mesela.
Bizim hedefimiz bu.
Evet, evet.
Ee, bunu başarırsak mutlu oluruz abi.
Tabii tabii.
Diğer diğer şeyi ben yüzde ellileri, yüzde kırk dokuzları başarı saymam.
Tabii. Tabii ki olabilir.
Bak açık ve net söyleyeyim yani eğer
Vallahi bir
Yeter mi Bodrum'da?
bizim Bodrum'dan hiçbir tane aday yok. Ee, bir tek beyler, hayır hayır onu söylüyorum.
ben varım ya başka ya. Hep öyle söylettiriyorsunuz ya.
Ya diğer partileri konuşuyorum başka.
Bak.
Şimdi bizim e, Demokrat Parti'nin Beyler hocamız var.
İkinci sırada. E, zaten yüzde iki Türkiye genelinde bir oy alırsa başarı demektir Demokrat Parti için.
Bak araba benim değil, burada bulurum.
E, tabii korkumuz şu, ya bu benim en büyük korkum. Şimdi biz tabii direkt deklare olarak söyleyemiyorum ya C H P'ye oy atın diye. İşte inandığımız, güvendiğimiz insanlara söyleyebiliyoruz. Tamam mı? Ee, bunun bir, son günlerde de biraz da esnafı çıkıp ziyaret ederek söyleyeceğim. Çünkü bizim e, yerel halkımız, esnafımız falan e, başkan acaba ne der işesiyle tereddüt içinde kalırlar. Şimdi Beyler Hoca da eski ilçe başkanı da aday. E, ha, en büyük korkum millet işte ulan Bodrum'dan bu kadar hiç milletvekili çıkmadı bugüne kadar. Kimse hiçbir parti bizi ciddiye almadı imajıyla Beyler Hoca'ya yüklenirler mi, yüklenmemizi ona korkuyorum. Yüklenirlerse gerçi baraja yine büyük bir kısmı size gelecek bu oyların ama niye gitsin ki?
C H P'nin ilçede sıkıntısının olmadığını söyleyen Kocadon, Bodrum'un köylerinde oy kaybı yaşadığını, oyları AK Parti ve M H P'nin topladığını belirterek şunları söyledi.
Bir de bir şey var. Ee, ilçede bir sıkıntımız yok Sayın Doktorum. Köylerde bir sıkıntı var. Köylerde bir e, AK Parti'ye bir kayma var köylerde. Bir de bir kısım köylerde M H P'ye kayma var. Bunun dışında büyük yani ilçelerde falan bir sıkıntı yok. Ee, Bodrum'un köylerinde biraz e, ağırlıklı çalışma yapmamız lazım.
Senin mumcular.
Gerçi Hülya Hanım'la siz konuşursunuz ara sıra.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu evler dolaşır, bir şey olursa.
Biz destekleri alıyoruz, sağ olsun. Başkanım sen de programı yoğun, bizim de yoğun, biz izinliyiz.